Merhaba sevgili ikizler. Bugün on Temmuz Çarşamba, Merkür günündeyiz. Çevrenizdeki kişilerle iletişimlerin güçleneceği bugün yakın arkadaş çevrenizdeki insanlarla da iyi vakit geçirmeniz söz konusu olacak. Ee, çevrenizden, kardeşlerinizden de güzel sürpriz haberler alabileceğiniz gibi e, bir seyahat teklifiyle de karşılaşabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün on Temmuz Çarşamba, Merkür günündeyiz. Ay Aslan Burcu'nda ilerleyecek gün boyu canlı, yaratıcı, dışa dönük enerjiler veriyor. Sanatsal çalışmalar, sosyal organizasyonlar için uygun bir gün. Çocuklarımızla da birlikte vakit geçirebileceğimiz bir gün bugün. Gün içerisinde Ay Uranüs'le üçgen açı yapacak. Bu da karşımıza önemli fırsatlar çıkarabilir. Beklemediğimiz ani sürpriz durumlarla karşılaşabiliriz. Yeni haberler, ilginç haberler, seyahatler gündeme gelebilir. E, ardından Ay Venüs'le kavuşacak. E, Ay Venüs kavuşumları da e, yumuşak ve pozitif etkisiyle özellikle ikili ilişkilerimizde, sosyal hayatımızda e, güzel enerjiler verecek. Yeni tanışmalar gündeme gelebileceği gibi bugün e, çeşitli sosyal ortamlara da rahatlıkla katılabiliriz. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.